Herkese merhaba. Karar verme videosuna hoş geldiniz. İhtiyaçlarımızı gidererek hayatlarımızı devam ettirebilmek, isteklerimize, hedeflerimize ve hayallerimize ulaşabilmek için sürekli kararlar veriyoruz. Hayatlarımızı vermiş olduğumuz bu kararların üzerine inşa ediyoruz. Karar vermek bazen çok zor olabiliyor. Geriye dönüp baktığımızda vermiş olduğumuz bazı kararlardan dolayı mutlu, bazılarından dolayı ise mutsuz olabiliyoruz. Peki gerçekten %100 doğru karar diye bir şey var mı? Kararlarımızın ne kadarını düşünerek veriyoruz? Kararlarımızı gerçekten biz mi veriyoruz? Bir karar verirken ve karar verdikten sonra neler hissediyor, neler yaşıyoruz? Karar verdikten sonra keşke dememek için neler yapmalıyız? İşte karşınızda tüm yönleriyle karar vermek. Öncelikle bu videoyu izlemeye karar verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Karar, bir insanın hareket planını belirlemesi ve ona uygun olarak davranması durumudur. Karar vermek Latince decidere kelimesinden gelir. Decidere, kesip atmak anlamına gelir. Karar vermek de tam olarak böyle bir şeydir. Tüm seçenekleri kesip atar, geriye yalnızca seçtiğimiz yolu bırakırız. Aslında her şey savaş ya da kaç kararıyla başladı. Yalnızca iki tane seçeneğimiz vardı ve uygun olanı seçiyorduk. Günümüz dünyasında ise yetişkin bir insanın yalnızca bir saat içinde 2000 karar verdiğini biliyoruz. Elbette bu kararların hepsini düşünerek vermiyoruz. Burada daha önce vermiş olduğumuz kararların otomatik olarak tekrarlanması da söz konusu. Karar vermek çok zorlandığımız, kimi zaman da korktuğumuz davranışlardan bir tanesi. Bunu bu kadar zor yapan şey ise daha karar vermeden kararlarımızın sonucunu düşünmeye başlamamız. Araştırmalar kararımızın sonucunu düşünürken biraz abartıya kaçtığımızı gösteriyor. Kararlarımızın sonucunda hiçbir zaman başta düşündüğümüz kadar mutlu olmuyor ya da acı çekmiyoruz. Beynimizin kısa yollar oluşturarak minimum enerji harcama eğiliminde olduğunu biliyoruz. Örneğin evden işe, işten eve giderken kullandığımız yolu değiştirmeyi pek de istemiyoruz. Çünkü bu yolu değiştirmek demek, beynimizi harekete geçirmek ve düşünmeye zorlamak anlamına geliyor. Beynimiz de bunu pek de sevmiyor. Açıkçası biraz tembel. Ve hadi bir karar verelim dediğimiz zaman bunu çok da mutlu bir şekilde karşılamıyor. Psikolog Daniel Kahneman'ın çok güzel bir sözü var. İnsanlar için düşünmek, kediler için yüzmeye benzer. Her ikisi de bunu yapabilir ama yapmamayı tercih eder. Daha güzel bir benzetme olamazdı. Klasik ve neoklasik iktisat teorisinin Homo economicus adını verdiği ekonomik, iktisadi insan tabiri, insanın kararlarında akılcı yani rasyonel tercihler yaptığını varsayar. İnsan kararının 3 faktöre dayandığı kabul edilir. Rasyonellik, sahip olduğu bilgi ve geçmiş deneyimleri. Peki gerçekte durum bu mu? Nörobilim ve psikoloji tarafında yaşanan gelişmeler ve yapılan deneyler kararlarımızı pek de rasyonel şekilde almadığımızı gösteriyor. Kararlarımızı verirken bizi etkileyen farklı kuvvetler var. Önce kararlarımız üzerinde etkili olan dış kuvvetleri inceleyelim. İlk örneğimiz davranış bilimleri uzmanı Dan Ariely'nin Türkçe'ye akıl dışı ama öngörülebilir olarak çevrilen kitabından geliyor.
Ekranda Economist dergisinin abonelik ücretlerinin yer aldığı reklamı görüyorsunuz. Burada 3 seçenek yer alıyor. Birinci seçenekte 59 dolara yalnızca online dergi aboneliği, ikinci seçenekte 125 dolar karşılığı yalnızca basılı dergi aboneliği, üçüncü seçenekte ise yine 125 dolar karşılığı hem basılı dergi hem de internet aboneliği. İkinci ve üçüncü seçeneğin fiyatının aynı olması sizce de biraz garip değil mi? Aynı fiyata hem basılı dergi hem de internet aboneliği varken yalnızca basılı dergi seçeneğini kim seçer ki? Sizce bu seçenek neden burada olabilir? Sorunun cevabını merak eden Dan Ariely, MIT'de 100 öğrenciyle bir deney yapıyor. Önce öğrencilere her 3 seçeneğin yer aldığı bir form uzatıp hangisini seçeceklerini soruyor. Beklenildiği gibi 125 dolara yalnızca dergi aboneliğini seçen kimse olmuyor. 16 kişi yalnızca internet aboneliğini, 84 kişi ise hem dergi hem de internet aboneliğini tercih ediyor. Sonuçlar not alındıktan sonra bu sefer ikinci yani tuzak seçenek kaldırılarak soru tekrarlanıyor. Tuzak seçeneğin kaldırılması ile 59 dolara sadece internet aboneliği seçenler 52 kişi artarak 68 kişiye yükseliyor. Tersi şekilde 125 dolara hem dergi hem de internet seçeneği de 52 kişi azalarak 32 kişiye düşüyor. Peki burada öğrencilerin fikrini değiştiren şey neydi? Tamamen tuzak seçeneğin varlığı. Tuzak seçenek seçilmek için değil, seçimi etkilemek için yerleştirilmişti. Yani manipüle etmek için. Sonuçta öğrencilerin yapmış olduğu tercihler aslında seçmedikleri diğer alternatife bağlı olduğu için irrasyoneldir. Bu da ekonomistlerin ve pazarlamacıların homo economicus'unu işlevsiz kılan bir durumdur. Benzer bir deneyimi sinema salonunda mısır alırken de yaşıyoruz. Minik boy mısır bizim için yeterli olacakken kafa karıştıran bir orta boy mısır seçeneği fiyat miktar hesabı yaptırarak bizi büyük boy mısır almaya yönlendirebiliyor. Bir sonraki sefer benzer bir durumla karşılaştığınızda seçenekleri eleyerek tekrar bakmayı deneyin. Bu tarz manipülasyonlardan kaçınmak ve daha doğru kararlar verebilmek için farklı bakmayı öğrenmeliyiz. Farkında olmadığımız seçimleri yaparken aslında inançlarımız, beklentilerimiz ve günlük hayatta yaşadığımız deneyimler ile hareket ediyoruz. Hangi ürünün ne kadar edeceğini söyleyen standart bir değer ölçerimiz bulunmuyor. Bu nedenle bir ürünün değerini ancak başka bir ürün ile kıyaslayarak tahmin edebiliyoruz. Örnek olarak 6 silindirli bir arabanın fiyatının ne kadar olduğunu bilmesek de 4 silindirli bir modelden daha pahalı olduğunu tahmin ediyoruz. Karar verme sürecimizi hızlandırmak ve daha iyi karar vermek için 10 yöntem. 1. Bir karar vermeden önce gerçekten karar vermemiz gerekip gerekmediğini düşünebiliriz. Örnek olarak genellikle çocuklara sorulan anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı sorusunu verebiliriz. Bu soru için gerçekten el kadar çocukların emek harcayıp bir karar vermesi gerekiyor mu? Değişik bir örnek olduğunu biliyorum ama benzeri soru ve durumlar ile karşılaştığınızda bu durumun bir karar vermeyi gerektirip gerektirmediğini düşünerek elemek sizin elinizde. 2. Daha hızlı kararlar için bir karar süzgeci oluşturabilirsiniz.
Beynimizin yazılımında hali hazırda hırsızlık yapmamak, adaletli olmak, etik kurallara uymak gibi bir değerler filtresi bulunuyor. Ve bu filtremize takılan düşünceleri hemen eliyor, eyleme geçirmiyoruz. Aynı bu değerler filtresi gibi bir karar filtresi oluşturabiliriz. Örnek olarak bir iş arayışı içinde olduğumuzu ve finans sektöründe çalışmayı planladığımızı düşünelim. Bu konuda bir filtre oluşturduysak, bize lojistik sektöründen bir iş teklifi geldiğinde bunu bir karar süreci içerisine dahil etmeden doğrudan eleyebiliriz. Bu süzgeçleri oluşturmak başta biraz zamanımızı alabilir. Ama her bir seçenek için tek tek düşünerek karar vermek yerine seçenekleri eleme noktasında yaratacağı hızlı sonuçlar bize fazlasıyla zaman kazandırabilecektir. 3. Kararlarımızı önemli ve önemsiz olarak ayırmamız gerekiyor. Elbette evlilik, şehir değiştirme, iş değişikliği gibi önemli konular hakkında vereceğimiz kararlara hak ettiği kadar zaman ve kaynak ayırmamız gerekiyor. Sonuçlarının hayatımızda olumlu ya da olumsuz çok da etkili olmayacağını düşündüğümüz kararlarda ise daha hızlı hareket edebiliriz. Örnek, öğle yemeği tercihi gibi. 4. Doğru karar, yanlış karar. Neredeyse hiçbir zaman mutlak doğru karar yoktur. İsabetli ya da olabildiğince doğru, kısaca en doğru karar vardır. Her seçim bir vazgeçiştir. Bir şeyleri seçerken bir şeylerden de vazgeçiyoruz. Seçim ile seçtiğimizi kazanırken seçmediğimizi de kaybediyoruz. İşte tam da bu sebeple %100 doğru bir karardan bahsetmek mümkün olmuyor. Lead Yourself First kitabının yazarlarından Mike Irwin'in önemli bir karar verirken dikkat etmemizi önerdiği başlıklarıyla devam ediyoruz. 5. Karar verme tükenmişliği. Karar vermek, beynimizi yoran aktivitelerin başında gelmektedir. Özellikle verdiğimiz önemli kararlar sonrası yeni bir karar vermeden önce beynimizin bunun için yeterli enerjiye sahip olup olmadığını kontrol etmekte fayda var. Amerika'da yapılan bir deneyde yargıçların sabah saatlerinde baktıkları dosyalarda şartlı tahliye kararı verme oranlarının akşam baktıklarından daha fazla olduğu görülmüştür. 6. Dikkat dağılması. Günümüz dünyasında yüksek hızda ve yoğun bir bilgi bombardımanı altındayız. Telefonumuza, bilgisayarımıza, maillerden, sosyal medyadan, haber sitelerinden bildirimler yağıyor. Önemli bir karar vermeden önce acil konuları cevaplayarak bu bildirimleri kapatmakta fayda var. 7. Aynı anda birden çok görev almak. İçinde bulunduğumuz dünyada aynı anda birden çok şey yapmaya çalışıyoruz. Burada küçük bir sorunumuz var. Beynimizin tasarımı buna müsaade etmiyor. Yüksek işlemci gücü gerektiren ikiden fazla görevi aynı anda yerine getiremiyoruz. Buraya bir parantez açmak istiyorum. Beynimizde görevleri organize etmekten sorumlu olan bölüm serebral korteks. Bir görevden diğerine geçerken açıp kapatarak bir kontrol merkezi olarak çalışıyor. Bu açma, kapama işlemi o kadar hızlı gerçekleşir ki onları fark edemediğimiz için bize aynı anda pek çok görev yaptığımız yanılsaması verir. Aslında yaptığımız şey farklı görevler arasında hızla geçiş yapmaktır.
Görevler ne kadar karmaşıklaşırsa görevler arası geçiş de o kadar uzun sürer. Bu geçişler arasında yeniden odaklanmak zaman aldığından aynı anda farklı işler yapmaya çalışmanın üretkenliği %40'a varan oranda azalttığı deneyler ile ispatlanmıştır. Parantezi kapatıp konumuza tekrar dönecek olursak, önemli bir karar vermemiz gerektiğinde elimizdeki diğer işleri bırakmalı ve karar verme sürecimize konsantre olmalıyız. 8. Duygular. Özellikle öfkeli olduğumuzda verdiğimiz kararlardan bahsederken keşke ile başlayan cümleler kurmamız olası. Sinirli olduğumuzda bilgisayar, telefon gibi iletişim cihazlarımızdan bir süre uzaklaşmak ve mümkünse vermemiz gereken önemli bir kararı ertelemek bizi ileride zora sokabilecek durumların oluşmasını engelleyebilir. Yalnızca 10 dakikalık uzaklaşma sonucu vereceğimiz karar büyük ölçüde değişebilir. Öfkeli ve heyecanlı olmamızın bir benzeri de çok mutlu olma durumudur. Ki bu da karar verme sürecimizi aynı derecede olumsuz etkileyebilecektir. Stres altındayken, zorlu süreçlerden geçiyorken, başımıza gelen talihsiz olayların üzerinden yeterli zaman geçmeden önemli bir karar vermememiz gerekiyor. Sabırlı olmak ve fırtınalı zamanın geçmesini beklemek faydalı olacaktır. Hindistanlı düşünür Osho'nun şu sözü son derece doğrudur. Mutluyken söz verme, üzgünken cevap verme, kızgınken karar verme. 9. Aşırı analiz ve sonrasında gelen analiz felci. Boş bir restorana girip nereye oturacağınıza bir türlü karar veremediğiniz bir tecrübeniz mutlaka vardır. Aynı şekilde online dizi ve film yayınlayan platformlara da bir şey izlemek için girip dakikalarca ne izleyeceğinize karar verememiş de olabilirsiniz. Ne kadar fazla bilgi ve seçenek sahibi olursak o kadar doğru karar vereceğimize inanıyoruz. Peki bu doğru mu? Yapılan araştırmalar bunun pek de doğru olmadığını gösteriyor. Pazarlamacılar ne kadar çok seçenek sunulursa müşterilerin doğru olanı bulma olasılığının o kadar yüksek olacağını varsayıyorlar. Örneğin iki çeşit yerine 50 çeşit kot pantolon sunmanın alışveriş yapanların gerçekten beğendikleri bir kot bulma şansını arttırdığını varsayarlar. Oysa ki seçeneklerin fazla artırıldığı durumlarda hem tüketicilerin herhangi bir şey satın alma olasılığı daha düşük olur, hem de satın aldıklarında seçimlerinden daha az memnun kalırlar. Bunun nedeni de seçmedikleri ve seçmeyerek kaybettikleri diğer ürünlerin akıllarında kalmasıdır. Konu ile ilgili Barry Schwartz'ın Seçme Paradoksu, Seçme Çelişkisi başlıklı TED konuşmasını izlemenizi öneririm. Ne kadar fazla bilgiye sahip olursak o kadar zor karar veriyoruz. Gereğinden fazla bilgiye sahip olmak analiz felci denilen duruma sebep oluyor ve kilitlenip karar veremez hale geliyoruz. Bunun sonucunda çoğu kez karar verme sürecimizi erteliyoruz. Bu durumu aşarak bir karar versek bile yaptığımız seçimden daha az tatmin oluyoruz. Verdiğimiz karar sonrasında farklı bir seçim yapmış olsaydım daha iyi olacaktı şeklinde düşünmek yaygındır. Bu da yaptığımız seçimden pişmanlık duymamıza neden olur. Sonuç olarak da iyi bir seçim bile yapmış olsak hayal kırıklığı yaşama şansımız artar. İyi bir karar vermenin yolu aşırı zaman ayırmadan ve çok fazla bilgi toplamaya çalışmadan karar vermek gibi görünüyor. Eldeki makul düzeyde yeterli bilgiyi gözden geçirmek ve karar vermek için bir bitiş tarihi belirleyerek bu süreye uyum sağlamak iyi bir fikir olabilir. 10. Karar verdik. Peki ya sonrası?
Analiz felcine uğramayacak ancak karar vermemiz için yeterli seviyede bilgileri topladık, içinde bulunduğumuz koşulları değerlendirdik, duygu durumumuzu kontrol ettik, dikkatimizi vererek bir karara ulaştık. Şimdi ne yapmayacağımıza gelelim. Seçmediğimiz seçeneğin sonucuna bakmayacağız. Arkamıza değil, önümüze bakacağız. %100 doğru karar diye bir şey olmadığından ve her seçimin bir vazgeçiş olduğundan bahsetmiştik. Seçimimizi yaparken bunun farkında olmamız ilerleyen dönemde seçmediklerimiz ile ilgili kabullenişimizi kolaylaştıracaktır. Yapmamız gereken şey ise bir karar verdikten sonra verdiğimiz o kararı sahiplenmek ve bu kararımıza en uygun şekilde davranmak. Kararımızın orta ve uzun vadede hangi sonuçlara ulaşacağı üzerinde kararımıza uygun şekilde hareket etmemizin önemli bir etkisi olacak. Elbette verdiğimiz kararı gözden geçirmemiz ve değiştirmemiz gereken durumlar olabilir. Belki karar verirken önemli bir detayı ya da kararımıza etki edecek bir durumu atlamış olabiliriz. Şartlar değişebilir ve yeni şartlar doğrultusunda kararımızı gözden geçirmemiz gerekebilir. Bu durumda yine yapmamız gereken yeni kararımızı sahiplenmek olacak. Vermiş olduğumuz kararların sonuçlarından dersler çıkarmak, bundan sonra vereceğimiz kararlarda bize büyük avantaj sağlayacak. Unutmayın, bir karar vermek kadar verdiğimiz kararı uygulamak da önemli. Spora başlamak, dil öğrenmek, her gün belli sayfa kitap okumak, sevdiğimiz kişiye evlilik teklifinde bulunmak, yeni bir işe başlamak. Kararımız her ne olursa olsun bunu zamanında uygulamazsak hiçbir önemi kalmayacak. Videoyu sonuna kadar izleme kararınız için hepinize teşekkür ediyorum. Verdiğiniz tüm kararlar sizi mutluluğa götürsün.